Yine aynı soru kırk verilmiş, iki x, iki x artı yirmi verilmiş. Şu kısma komplesi yüz seksen, bu kısma da yüz seksen eksi iki x deriz. Bununla bu ikisinin toplamı bu dış açı eşit deriz. kırk artı yüz seksen eksi iki x eşittir iki x artı yirmi. yirmiyi sol tarafa, eksi iki x de sağ tarafa atarız. Burada iki yüz yirmi oluyor. Eksi yirmi geliyor. Öbür tarafta iki x, buradaki iki x de artı iki x olarak geçti. Bu tarafta iki, iki yüz kalıyor. Diğer tarafta dört x. Her tarafı dörde böldüğümüzde x eşittir elli çıkar. Bizden istediği B A C, B A C açısı. Şurası x elli çıktığına göre iki çarpı elli artı yirmi, yüz, yirmi daha yüz yirmi. Burası yüz yirmi derece çıkıyor. Burası yüz yirmi ise burası altmış derece olacaktır.